Kalıcı oje yaptırmaktan tırnakları incecik olan benim gibi kızlarım, size sesleniyorum. Bu video sizin için. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine oje kurutucu olarak almıştım. Şu an elimde pastelin iki yüz doksan üç numarası var. Üzerine oje kurutucu, yani bu mükemmel ürünle kuruttum. Hepimiz bulaşık yıkıyoruz. Hepimiz kızız. Bakın şimdi. Tırnağımı şöyle gösteriyorum, tamam mı? Şu tırnağım üzerinden örnek vereceğim net derse. Tel. Bulaşık teliyle tencere telliyorum. Yine ojem çıkmıyor. Bakın. Sizin gözünüzün önünde daha nasıl inan... Ya normal oje olsa, bu ürünü kullanmasam, normal bir oje olsa şu tele dayanır mı? Tamamen çıkar. Şuna bakın. Bastırıyorum da bu arada. Ama hiç etki etmiyor. Gratis'ten aldığım en iyi ürün olabilir. Eğer nail art yapmayı bilseydim bundan sonraki hayatımda hiçbir şekilde kalıcı oje kullanmazdım şu ürün sayesinde. Bana birazcık güveniyorsanız lütfen gidip bu ürünü alın.